Merhabalar, Kripto Coin Çarşısı'na hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar e, acil bir yayın yapmak istedim. Sabah size verdim Stellar Lumen X L M ile Clear e, Nervos Network arasında bir e, yükseliş var ikisinin arasında. İkisi de birden çıkış durumundalar. Bunları size bildirmek için güzel bir video hazırlayayım dedim. Kısa bir video. Hemen Bitcoin dominansına bakıyorum. Bitcoin dominansı gördüğünüz gibi yüzde bir nokta on iki gibi bir düşüşte kırk dört seksen dokuz. Evet. Clear Network ve X L M hemen geçelim arkadaşlar. Diğerlerine bakmayacağım şu anda. Evet, Stellar Lumen gördüğünüz gibi saatlik grafiğinde arkadaşlar güzel bir yükseliş devam ediyor. Pozisyonu şu anda yüzde yirmi iki on sekiz. X L M ile ilgili sabahki videomda dedim arkadaşlar, yazmıştım oraya. Rally gelebilir, yükseliş başladı bunlarda diye. Buyurun, bir tanesi ayrıldı arasından sıyrıldı, yukarıya yönlü devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu andaki hareketi X L M'nin yaklaşık bugün en yüksek sıfır yetmiş sekiz dolarlara kadar tırmandı. En düşük sıfır elli yedi dolarlardaydı. Şu anda da hala sıfır yetmiş altı dolarlar seviyesinde bir dolara doğru yolculuk başlıyor. X L M'de arkadaşlar başlıyor değil, başladı gibi de yani e, pozisyon onu gösteriyor. Ben hemen indikatörlerime bakacağım. Hacim tamam. Sat pozisyonu var mı? Önce ona bakalım arkadaşlar. Sat yok arkadaşlar. Alış var saatlik grafiğinde. Peki bizim bulut indikatörümüz bize ne, neyi gösteriyor ya da ne demek istiyor? Hemen bakalım. Ay maşallah, bulut indikatörümüz de çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi altı band gerideki, yirmi altı band ilerideki pozisyonlarımız gayet yükseliş için e, işaretini vermiş bize. Zaten şurada sabahki attığım noktada şuralarda herhalde. Şurada, şuralardan bir yerden attım. Gördüğünüz gibi mavi ve kırmızı birbirinden ayrılmış durumda. Kırmızı çizgimiz tamamen destek görevini görüyor ve yön yukarıya doğru gidiyor X L M'de saatlik grafiğinde. iki saatlik grafiğine dönecek olursak iki saatlikte de hacim yükseliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Stellar Lumen bir dolara doğru koşacak şekilde yükseliyor arkadaşlar. Pozisyonu bunu gösteriyor. Peki kırmızı mavi burada ayrılmış, yirmi altı bar geridekiler aynen devam. Ee, yirmi altı bar sonrakiler de devam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi yukarıda işaret. Peki Bollinger Band'ımızda bir şey var mı bizim buna göre? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Bollinger Band'ımızda gördüğünüz gibi almış yukarıya doğru yükselişin olduğunu bize buradan gösteriyor.
Peki dört saatlik grafiğine bakacak olursak, ay maşallah maşallah ey maşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçuyor uçuyor. Şu anda yirmi iki e, dolaylarında yirmi iki yirmi üç arasında bir yükselişi var. Tabi bu çıkışlar bir anda böyle şey füze gibi gökyüzüne doğru gitmez arkadaşlar. Biraz geri çekilmeler olur. Tekrar yukarı yönlü hareket başlar. Biz şunu söylüyoruz. Bulut indikatörümüz bize yükselişte olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Saatli, iki saatli, dört saatli. Bir de günlüğüne bakalım. Günlükte ne var? Günlükte de arkadaşlar şu gördüğünüz, şu gördüğünüz bugünün yükselişi. Bakınız. Ha, gördüğünüz gibi şurada bugünün yükselişi var. Ne var bugünün yükselişinin yanında? Ay maşallah maşallah. Bir tane çanak ve kulp yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bakalım. Şuradan şuradan alalım arkadaşlar. Bakınız şurada bir çanağımız var. Kulpumuz, kulpumuz da mevcut. Gördüğünüz gibi kulpumuz da var. Buyurun. Kulp da tamam. Öyleyse şu derinliğe bakalım arkadaşlar. Derinlik kadar gitmiş mi? Evet, derinliğimizi aldık ve şuradaki kırılıma koyduk. Arkadaşlar yolu var daha, gördüğünüz gibi hala çanaktaki derinliği tamamlamış değil, devam edecektir. Bu günlük grafiğinde arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet hoş bir grafik. Özlemişiz bu grafiği, çoktandır görmemiştik bu şekilde. Evet arkadaşlar, Stellar Lumen'in bize gösterdiği grafik günlük grafik yükseliş bu hafta devam edebilir e, Stellar Lumen'de. Peki Stellar Lumen'in günlüğüne baktık, dört saatliğine baktık, iki saatliğine baktık ve saatliğine baktık. Pozisyonlar gördüğünüz gibi bütün indikatörler e, yükselişte olduğunu gösteriyor. Bir de bizim gösterge osilatörümüze bakalım. Aşağıda göstergemiz ne diyor? Evet arkadaşlar, şurada sağ alt köşede gördüğümüz güçlü al sinyali vermiş bize. Bakınız şurada hala güçlü al sinyali veriyor. Evet, bunu da söyledikten sonra hemen saatlik grafiğe geri dönüyoruz ve şuradan şuradan nervöz networklerden şey networklerden nervözü açıyoruz arkadaşlar. Şu çizgilerimiz varmış daha önceden, onları silelim. Evet. Gördüğünüz gibi Nervöz Network'ün grafiği burada. Bulut falan kalmamış arkadaşlar. Hepsinin üzerine atmış kendini. Nervöz Network. Bulutu gördünüz değil mi? Bulut görünmüyor şu anda. Bakınız. Var mı gören? Çok incelmiş. Kendini atmış yukarıya. Gördüğünüz gibi yüzde kırk yedilik kırk sekizlik şu andaki yükselişi var arkadaşlar. Daha nereye kadar çıkmış en yüksek? Şurayı şöyle küçülürsek sıfır nokta sıfır kırk dolarlara kadar çıkmış. Şu anda sıfır nokta sıfır otuz dört dolarlara kadar geri çekilmiş durumda.
Peki bunda osilatörümüz ne diyor? Güçlü al sinyali veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi osilatörümüzde de bir güçlü al sinyali veriyor ki böyle durumlarda bunlar yetmiş, seksen, yüz gibi yükselişler yapabilirler arkadaşlar bu tür pozisyonlarda. Her videomda daha önceden demiştim. Networkler arkadaşlar, bu sıfırları daha bulamayacağız. Networkler çok değerlidir demiştim. İşte onlardan biri de buydu. Her hemen hemen gerideki videolarımı izlerseniz mutlaka Nervöz Network'ten bahsettiğimi duymuşsunuzdur ya da duymayanlar varsa, inanmayanlar da varsa bakabilir. Ben bunu söylerim. iki saatliğine bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki saatlikte de yükseliş devam ediyor. Gördüğünüz gibi alttakiler, osilatörler, al sinyali, bulut indikatörünü, bulutlar hep küçülmüş arada. Gördün. Füze gibi almış kendini yukarıya çıkmış arkadaşlar. Şuradan başlamış bizim kırmızı çizgimiz zaten dimdik bulutun içiyle beraber gidiyor arkadaşlar. Yani şeyin e, mumun içinde onunla birlikte devam ediyor yukarıya dimdik. Yani şu anda bakalım kırk yedi idi. elli iki oldu arkadaşlar. Buyurun. yüzde elli iki oldu. Az önce kırk yedi demiştim. yüzde elli iki oldu. Ee, yükseliş devam ediyor. Ben bunu daha fazla incelemeden size yayına vereyim. Bakın arkadaşlar geri çekilme durumları nasıl? Ona göre değerlendirirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Eşinizle dostunuzla lütfen paylaşın. Daha geniş kitleye ulaşalım ki böyle ani gelişmelerden herkesin haberdarı olsun. Düşüşler, çıkışlardan haberdar olsunlar ki ona göre işlemlerini yapsınlar arkadaşlar. Kimseye de yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Herkes kendi düşünce ve özgürlüğüyle bu işlemlere kalkışabilir. İstediğini diler, dilediğini alır, dilediğini satar arkadaşlar. Herkesin hür ve iradesidir bu. Ve diyorum hoşça kalın. Bir dahaki gelişmede görüşmek dileğiyle.